Her dert insanlara söylenmez. Gün gelir seni o derdinle vururlar. Hayal kurmayı seviyorum. Çünkü orada kötü insanlar yok. Asla kış mevsiminde bir ağacı kökünden kesme. Moralin bozukken olumsuz kararları verme. Bekle, sabret, fırtına geçer, yine bahar gelir. Beni kimin incittiğinin önemi yok. Önemli olan beni kimin gülümsettiği. Öyle anlar olur ki hiçbir şey olmamış gibi gülümseyerek yoluna devam eder insan. Buna pes etmek değil, olgunlaşmak denir. Yürüdüğün yolda kimseyi bekleme. Eğer seviyorsa o sana yetişir. Hayatında karşılık istemiyorsan kural basit. Eşyaları aldığın yere, insanları hak ettiği yere koyacaksın. Kime sorarsan önemli olan insanın iç güzelliği der. Ama insanoğlu dışını beğenmediği birinin içini merak etmez. Dilinin küstüğüne kalbin saatlerce konuşur. Bir gidişi asla tek kişi hazırlamaz. Biri iter, diğeri gider. Ne zaman ki bir kadını dişi değil de kişi olarak görürsek, işte o zaman uygar ve ahlaklı bir toplum oluruz. Elbet herkesin vardır içine atıp içinden atamadığı. Aklın yoksa yandın. Ya kalbin yoksa o zaman sen zaten yoksun ki.